Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Dışarıda hava biraz soğuk, bulutlu.
Merhaba canlar.
Hatice Hanım da hemen zobayı yaktı sağ olsun.
Sobayı yaktım.
Teşekkür ediyorum ona da.
Bir şey değil.
Soğuk arkadaşlar, yani bizim buram artık bugün nedense biraz soğuk.
Biraz pırasa, biraz soğan doğradım bahçeden.
Bahçemizin arkadaşlar, evet arkadaşlar, ilk hasatlarımız yavaş yavaş geliyor.
Buraya da buraya da görmüş olduğunuz gibi kırmızı mercimek, biraz bulgur, biraz da yeşil mercimek atacağım. Pirinç atmayacağım. Ez, e, gelin gibi yapayım dedim de ama burada da Ali yokken arkadaşlar şöyle inşallah pişmiştir. Ali dünkü haşladığım etle şu koşuya koyayım.
Ne pişirdin? Haşlama.
Haşlama değil.
Ya.
Patates, soğan, havuç.
Oo, güzel arkadaşlar.
Şu şekil canlar. Buraya koyayım. Şöylece canlar. Kemiklerini alıverdim. Şöyle.
Oo, güzel. Eline sağlık.
Şöylece soğanla.
Çok güzel. Türlü gibi arkadaşlar. Güzel olmuş.
Evet, şu şekil güzelce mis gibi. Buraya da
Yanına çorba değil de ne bileyim bir...
kaynak çorba yaparız ya. Şunu bir de şöyle pişirdim canlar.
Tamam.
Kırık pirinç olduğuna aynen şey gibi yaptım. Bulgur gibi içine ecik, ecik bir kıyma koydum.
Ee, ben de böyle bir şey isteyecektim zaten. Yapmışım.
Soğan. Ondan sonra bulgur türü pişirdim. Şeyi unuttum. Kırık pirincim vardı ya.
Hı hı.
Ondan pişirdim. Şimdi o koşuya koyacağımı sıcakça düdüklüyü. Yanına da şöyle bir yeşil mercimek açayım da ağır ağır davatımız var çorba dibine. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biraz salça kavuracağım. Bir tane de bir soğan. İçine de ne atarsanız o. Pirinç atmayacağım. Çünkü yeşil mercimek.
Ben diyor böyle yapıyorum diyor arkadaşlar.
Yeşil mercimek katacağım pirincin yerine. Kırmızı mercimek, yeşil mercimek, bulgur, soğan, salça. Az sana bir çorba.
Arkadaşlar ben şöyle bir açıklama yapmak e, gereğinde duydum. Aşağıdaki depomuzla ilgili arkadaşlar. Hani mutfağımız yazıyoruz, yeni mutfağımız yazıyoruz. Bazen işte depomuz yazıyoruz. Arkadaşlar orası yani sürekli kullanma amaçlı değil. Böyle yazları ondan sonra e, gerektiğinde ondan sonra e, oraya bir e, tandır eviydi. E, tandır bacası da var ama bacayı e, aşağıdan devam etmedik. İleride gerekirse tandır da yaparız. Arka tarafa depo yapın diyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Artık inşaata faydos. Ee, ya öyle bir düşüncemiz yok. Ee, Aşağıda mesela dün e, rafları böyle güzelce düzenledim. Düzenleyince de bayağı bir şeyler oldu. Ama arka tarafa e, arkadaşlar şöyle dört direğin üzerinde bir kuruluk gibi bir şey. Mesela bir tolu da falan e, arabayı altına çekebilmek veya odunumuzu kömürümüzü koyabilmek adına belki ileriki zamanda arkadaşlar, şimdi değil. Şimdi kesinlikle düşünmüyorum çünkü e, yorulduk arkadaşlar.
Odun kömüre.
Bugün e, aşağının e, sürekli yarım kalıyor arkadaşlar. Hani bir yerden başlıyoruz, bir taraftan da e, şu yapıyoruz.
Yırtacağım ya, uğraşmayacağım.
Eksik kalıyor.
Ne uğraşıyor?
Eksik malzemelerimiz olduğundan dolayı bugün e, bütün eksik malzemelerimizi tamamladık. Biliyorsunuz orada duvardaki invertörün yerini değiştirdik ama malzeme olmayınca yani e, bugün malzemeleri aldım arkadaşlar.
Bir ufak mercimek. Çok ufak bir mercimek. Ayıtladım. Koyduydum, dolaptaydı Ali. Ha, şöyle az bir şey.
Arkadaşlar böyle güzel bir mercimek.
Yiyeceğim. Ha.
Yani e, arkadaşlar elimize malzeme geçtikçe her aradığımız zaman malzemeyi de böyle hani parayla da olsa bulamıyorsun.
Güzel bir şey.
Yani e, o yönleri de var. Bir de işi kendimiz yaptığımız için arkadaşlar Hatice Hanım'la yavaş yavaş yormadan kendimizi böyle e, bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz arkadaşlar.
Yorulduk artık, yorulduk de.
E, dinlenerek yapıyoruz.
He işte gayrı diyeme, yorulduk ağır ağır.
Ondan sonra.
Ecik ecik.
Zaten önümüzden gelen de Ramazan bayramımız var arkadaşlar. Bayramda, bayramın birinci gün nasip olursa biz Hatice Hanım'la Ankara'ya gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü çocuklarımız orada, torunlarımız, kızlarımız, damatlarımız diyenin hesap. Ee, yani orada geçirmeyi düşünüyoruz. Şöyle aşağı yukarı belki bir hafta kalabiliriz. Bir de orada düğüne davetliyiz arkadaşlar. Ee, bunları aşama aşama yine sizlerle paylaşacağız.
Bir hafta belki.
Bu arada e, Hatice Hanım sözünü kestim. Arkadaşlar bütün güzel yorumlarınız için, her şey için arkadaşlar sizlere çok çok teşekkür ederiz.
Şu an kapak.
E, Allah razı olsun diyoruz. Bütün sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
İyi ki varsınız canlar.
İyi ki varsanız arkadaşlar.
Soba yandı.
E, şimdi gelelim Ramazan yemeğimize Hatice Hanım bakalım.
Hadi gel.
E, çoğunu pişirmiş zaten arkadaşlar.
Yıkayayım. Yıkayayım da şey dibine aslında soğan koysam mı koymasam mı, size salçamı katsam diye düşündüm de.
Olur, nasıl istersen.
Soğan nerede biliyor musun? Ta? O arada şeye kattım. Yemeğin içine attım bir iki tane, burada yok.
Aşağıda yani.
Şeyde arka tarafta kovanın içinde.
Getir mi diyorum?
Soğanlık da patates var ya arkada.
Tamam ben alayım geleyim. Kaç tane istiyorum?
Arka taraf. Bir tane getirsen yeter.
Hadi kolay gelsin o zaman.
Arkadaşlar sağ olsun Ali soğanı getirdi. Ben de mercimeklerimizi güzelce yıkadım, bulguru. Dibine soğan güzel yakışır diye düşünüyorum. Biraz da yağsını hemen koyuverdim. Yarım almadık mı biz o gün düğür aldık da? Şey pişireceğim.
Demek ki almamışız.
Yarım alayla çorbası yapacaktım. Baktım düğür var da yarma şey yapmamış. Bu arada da arkadaşlar hem şöyle kavruklansın yağımız. Burada yağı kavuracağım, kızartacağım. Sobanın üstünde saatimiz var. Daha pişer.
Pişer pişer.
Soğan güzel yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Soğan güzel olur. Arada ince oluyor da arada da böyle bir elimden kaçtı o. <laughs> Çırpayım dedim.
Bazen iri doğuruyor, bazen.
Bazen belli olmuyor. Çünkü o şey hali akşam akşam. Karnı acıktı. Ali <laughs> olacak o kadar. Arkadaşlar gerçekten Rabbim bunaltmadı. Güzel bir oruç bu yıl, şöyle diyeyim. Fazla inan ki bir iş görmedim. Oruç girerse de bir iki kere süpürdüm, evleri temizledim. Başka bir şey etmedim. Bir aşağıyla, bir bahçeyle. Daha ne olsun değil mi canlar?
Evet.
Daha ne olacak? Ali baharat canlar. Bu sıra kendi tabağıma atacağım. Karabiberini, pul biberini. Ali alerjisi olduğu için bu sıra karabiber, pul biber koydum.
Arkadaşlar alerjim azaldı şu durumda mı? Bahar alerjisi mi artık ne derler bilmiyorum ama.
Ben kendim. Vallahi ben sarımsak, soğan biliyorsunuz. Ne bulursam ödüyorum gidiyor arkadaşlar. Ben seviyorum. Yeşillik olmazsa olmuyor. Ama onun kapağı nerede ekmeği pişiriyor. Bu bunun kapağı mı? Ha, tamam. Bununki.
Heh, yerde.
Bu bunun kapağı. Bununki. Tamam. Onu da şöyle edelim. Ne olacak sanki? Bir, bir şey olmaz değil mi arkadaşlar?
Tabii. Ağaç kaşığın yok mu senin arkadaş?
Ağaç kaşık var da bunda. Bu kaç senedir ben böyle pişiriyorum arkadaşlar. yirmi beş sene geçti. Bu Gülcan'dan büyük bu tencereler. Ama hiç cızığı yok. Sen ne yaptın? Çektin tenceremi yakayım herif. Diyeyim ki karışma diyeyim sana.
Altı çok yanıyor, dikkat edersen.
Ben çünkü ezdiğim nokta ne? Soba yanarken sobanın üstüne koyayım ki soba da pişsin değil canlar.
Biraz da salça. Olmasa şundan sana bir de çoban salatası, salatalık yok. Şöyle bir yeşilliğiyle doğrayayım, yap ister misin?
Tamam, domates.
Bazen arkadaşlar yapıyorum, kalıyor. O da çöpe gidiyor. Onun için ben de pek kaç gündür salata yapmadım.
İki kişi olunca yenmiyor arkadaşlar.
Şöyle de sütlaç, şu büyük senin olsun.
Tamam. Sütlacımız var.
Yemişin yatarken birini.
Bir tanesini akşam yedim.
Uçurmuşum. Arkadaşlar Ali uçurmuş vallahi birini. Ali çünkü sütlacı seviyor. Şu da ufakta. Ben genellikle kendime buna koydum. Mahsus çeliği seviyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Kaşık nerede lan? Şöyle bir tuzunu vereceğim. Aklımdayken salçasını biraz soğan kavuklansın güzel. Kokusunu veriyor arkadaşlar. Az aklımdayken hemen tuzunu atayım. Bazen unutuyorum arkadaşlar. Salçamda fazla tuz yok. Yeter. Az bir tuz. Kendim yerken karabiber, pul biberini de mis gibi verdim. Güzel bir şekilde. Irbıkta da suyum kaynadı. Ufak ırbık, ırbık mı diye, irbik mi? Büyük kum. Salçam azaldıkça ben de azalayım. Ben salçasız sevmiyorum arkadaşlar. Salçayı bol, bol kullanıyorum vallahi. Ne derseniz deyin. Salçası çok olacak bana. Daha kavuklana olsun. Salça el yapımı olduğuna canlar. Çünkü fazla kavurmaya gerek yok. Zaten ben pişerken yağsını, tuzunu biraz daha koyuverdiğimi. Az derken yine bir tencerem olacak. İki gün üç gün ye tövbe yarabbim.
Yine çoğalttın yine.
Sorma sorma. Neyse.
Köpüşler yer, köpüşler.
O işlere veriyorum vallahi kalan arkadaşlar.
Yavrular büyüdü.
Mamayı hep çıktılar böyle, haberin yok.
Güneşlendiler mi?
Ee, çıkır çıkıverdiler.
Anası da hemen içeri taşıyor geri onları.
Şunu görünce şöyle gibi kısır canım istedi. Kısırı çok seviyorum arkadaşlar. Çiğ köfteyle. Allah izin verirse oruç çıksın.
Şimdi sobaya mı gidiyorum?
Ee, sobaya koyayım da yazık boşa tüp. Tüp hali boşa niye yanasın? Pişsin doksun. Acelesi ne ki ne? Daha saatimiz var. Bak yumuş.
Sobanın üzerinin yemeğe de ayrı bir güzel oluyor arkadaşlar.
Şeyi de orada pişirdim. Koydum.
Ondan mı şey?
Akşam ee, kemiği koydum. Pişti güzel. İçine de piştikten sonra koyuverdim. Burada doldurayım dedim.
Çok koydum suyunu bence.
O soğan kocaman biri yanmış.
Olsun olsun yansın, o da güzelliğidir.
Kenarında niye görmedim ben bunu?
İyi yaptırmışsın soğanı bana köşede.
Kapağını da kapat, güzelce pişsin.
Salatamı yaptım da yağsıyla tuzu kaldı. Yemeklerimizi kepçe alacaktık dem.
Kepçe alacağım Hatice Hanım. Arkadaşlar Hatice Hanım oruçlu olunca
Sirkesini koydum. Vallahi arkadaşlar akşam olunca dengem şaşıyor ne derseniz ben bir öğlen arası bir de böyle akşamına ezan dokundu.
okunacak.
Okunacak. Sen korsan ya. Bismillah. Çorbam şöyle oldu bir tencerecik derken
Bakayım, merak ettim senin çorbanı şimdi arkadaşlar.
merak ettim. Şöyle şu şekil.
Hatice Hanım bulgur, pirinç,
Biraz çok olmuş ama olsun.
mercimek. Pirinç koymadım değil mi? Pardon arkadaşlar.
Pirinç koymadım. Yeşil mercimek koydum pirincin yerine.
Arkadaşlar bu.
Kırmızı mercimek bol.
Yeter, az olsun benimki, o senin olsun.
Ben kendime de çorba alacağım. Çorbadan vazgeçmeyeceğim ben.
Bana sade bir kepçe koysan yeter. Yeter.
Arkadaşlar şundan şeyle doyursun. Gerçi yemek var da ben içeceğim.
Yemek yiyemiyoruz ondan sonra. Çorbayı bitirecek derken arkadaşlar.
Şu düdüklüyü de getireyim de. Buraya da şey attım herkese. Okunaçtan ısınsın iyice dedim.
Değil mi?
Ee, o ısınmış. Gideriz.
Koy koy yeter, şuraya koy getir. Ezan okunacak şimdi. Daha dökme orada.
Anam anam.
Yemeğe de koy. Oturalım. Bekleyelim biraz daha. Burada da arkadaşlar Hatice Hanım'ın bulgur karışık mercimekli.
O bu şey ya. Kırık pirinçten.
He, kırık pirinçli.
Kırık pirinçten bulgur gibi pilav diyelim yani. Bugünkü menümüz Allah ne verdiyse Allah'ım olmayanlara versin ya Rabbi.
Amin.
Hamdolsun bugünkü günümüz arkadaşlar. Şükürler olsun. Şöyle soğanından patatesinden.
Arkadaşlar şöyle güzelce Hatice Hanım sağ olsun, ellerine sağlık.
Ali arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız diyor ki hadi canım yemekleri yorumlarda bakıyorum çok sulu yapıyorsunuz diyor. Ali koyu sevmiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Hep Ali'nin suçu arkadaşlar.
Şeyler, yemekleri koyu sevmiyorum işte. O yüzden demek istedim Ali.
Hmm.
Böyle sulu pişir diyor, sulu olsun diye. Onun için sulu sevdiği için ben de böyle bu şekil yapıyorum canlar.
Yeter. Daha ne olacak, orada da var.
Pilavı da ortaya koy. Arkadaşlar menümüz bu şekilde.
Allah'a şükürler olsun. Olmayana versin Rabbim.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Benim alarm verdi arkadaşlar. Ezan. Onu ye. Bu şekilde. Allah'a emanet olun. Gelin beraber olsun. Hepinize iyi akşamlar, iyi yemekleriniz olsun. İyi sahurlarınız, iyi iftarlarınız olsun. Hoşça kalın.